Evet arkadaşlar, yağmurlu bir gün. Bayağı bir ıslandık, gök gürültüsü çektik. Şimdi hava açıldı. Torik denemelerine başlıyoruz. Hedef torik yazılı. Ben popper'la başladım. Fit popper. Arkadaşlar jig çalışıyor. İnce bir çisenti var. Yağmurluğumuz da var. Bakalım neler olacak. Aşağı yukarı bir saatimiz falan var. Şu karşısı biraz tehlikeli gibi. Bu yana doğru geldim ama bırakırız. Önce güvenlik.
Gidiyor mu? Kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Eve mi gidiyorsun? E toplamışsın her şeyi. Toplamışsın her şeyi. He? Gitsin o, biz atarız. Bizim vaktimiz var da. Aldım. Of. Torik mi lan bu? Kafa atıyor çok.
He?
Çok gezmiyor bak bu.
Torik de var da.
Torik bu.
Torik de torik de. Al.
Yazılı. Al artık şunu bir öbürten. Sen, dur dur dur, bu kamış kırılacak. Dur dur.
Oğlum, oğlum açsana kılavuzu, al, alır almaz.
Dur nasıl açayım hemen bir saniyede.
Alır almaz açsana. Al. Şimdi aynı nerede hayvan?
Sen niye hava bırakıyorsun ki?
Ne?
Çıkaramayacağım diyor yukarıya bak.
Oğlum sırılsıklam oldu, kollarım ağrıdı ya. Jig attım baktım jig değmiyor.
Ver bakayım penseyi.
Hı.
Ver penseyi ver. Penseyi var bak bak orada mavi. Ver bana.
Of.
Oha. Tam gerdimede girmiş vallahi.
Getireyim mi benim penseyi, çıkarayım mı? O ya onun yapacağı iş değil oğlum. Bekle bakayım.
Oha.
Onun yapacağı iş değil o. Bekle bakayım dur.
Çıkarma, aldım.
Ne?
Aldım. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir yazılı aldım. Bugünün ilk yazılısı değil tabii ki de. Üçüncü yazılı. Ben ilkini aldım. Kaçanlar oldu. Yazılı.
Evet arkadaşlar, balığı söndürüyoruz ki kanı şey olmasın. Yedekle oğlum bir tane çuval çıkar da.
He?
Yedekle bir tane çuval çıkar da.
Var mı sende çuval?
Yok işte sana diyorum, bir tane bir ara bir çuval çıkar.
Bende de kalmış. Son bir tane vardı, mavi verdim.
Çuval yok mu sende?
Mavi var. Bir tane kalmış bu. Senin arabaya koydum hepsini.
Bu ne lan?
Tut oğlum bakayım. Topla.
Bugün gün boyu yazılı yapar lan.
Ne diyorsun sen be? Torik de var. İki tane var torik. Hırsız atmadın mı ki?
Kim? Ne işim var usta?
Evet. Hadi müdürüm.
Sıra sende.
Ya o tarafa gitmiş. Buradan atsana. O senin önden alıyorum ben zaten akıntı çizgisinden. Bak nereye gitmiş ya. Yok ya. Dün de akıntı çizgisi gitmiş oraya, oradan alıyorum. La o tarafa atıyorum ben zaten.
Akıntı çizgisi yok şu anda.
He?
Akıntı çizgisi yok.
Abi şu karşıdakini diyorum ya. Önümde olan.
Bak bak. Şu an kıyıda hayvan. Şurada önümde aldım.
Burada mı? Buraya mı gelmiş?
Önümde aldım he. En son buraya geliyor ya. Huyu bozuk.
Bu tutam buldum ya. Oğlum bu yağmurluklar geçiriyor lan.
Seninki eski, benim üstüm hiç almadı. Altı biraz ıslandı. Ne oldu lan oraya?
Balların hepsi arabada kaldı Caner.
Arabada bizde yok. Neyse poşetleri ben onu kuyruktan asarım oraya.
Burada maviler var.
Şeyi vermem yani, poşetin ağırlığını vermem, kuyruğu veririm. Kuyruktan ipten asarım oraya. Sıkıntı çıkarmıyor zaman.
Gerek yok. Jikle bile alırdık da bakma sen.
Ulan jike dönecektim tam. Hadi dedim dönmeyeyim. Çok açıkta bastı.
Ya jik atacaktım ben. Ulan dedim. Torik morik vardır şimdi atlamaz jike. En iyisi dedim popper'ı.
Panfuklar da ne girmiş be.
He?
Panfuklar da ne girmiş be.
Felaket ya. Hele yeni taktığım kırk beş var ya, sökemedim. kırk beşe yeni taktım ya böyle ikisini.
He.
İkisi de birden almış, ikisini birden sökemedim ben. Yuh dedim. Hiç Caner.
Rüzgar esmeyince böyle oluyor. Bir de yağmur var, normal şu anda.
Yok be, sana dalyanda bile atıyordun anasını satayım. on metre arkaya düşürüyordun onu.
Normal normal. yetmiş metre atıyorum baktım. Aldığım torikleri de hep yetmiş metreden almışım. Videoya bak.
Olsun.
Torik lazım.
Yok yok torik yok. Benim ümidim var torikten de. Hayvan görmüyor musun? Ya bunlar fırsat vermiyor.
Bastı ya kaç. Hayvan bir hayvan yanında atlıyorsa alır onu. Bırakmaz.
Ya ben çok şey yaptım. Aldım ya. Telaş yaptım. Bakacağım ona bir güzel.
Bırakmaz yani.
Hadi müdürüm. Çatlat artık şunu.
Bak açıktan gene önüne vurdu. Ne dalgası bunlar şimdi?
Hı?
Ne dalgası şimdi bunlar?
on ikiye doğru vurmuyor mu gel?
Alo. Balıktayım balıkta. Tamam yağmur var. Telefon edeceğim onu. Tamam tamam. Var var. Var var. Var yemek var. Hadi bay. Hadi bay. Al Tayfun.
Yağmur da çok düşürüyor mesafeyi ya.
He?
Yağmur da düşürüyor çok.
Düşürüyor tabii yağmur. Dün nasıl abi yapamadık biz hayret yani.
Kamışlısı.
Oh. Vallahi ben bu kadar beğeneceğimi tahmin etmiyordum.
En yum
Benden daha uzağa atıyor kamış.
en yumuş en yumuş abi de ha.
otuzluk. otuzluk gitmiyor zannediyordum ben, gidiyormuş. Ya ip çok ince.
Yo iki P D A V J biri. Senin ipin daha güzel.
Allah Allah.
Aynen. Ki makinesi kötü onun ha. Atış at, atış tabii.
Bak şey deme, çıkış yeri.
Atış şeyi yok. Senin makinende bir de atış var.
Ama sert yakamış bilmiyorum, uçuruyor.
Yumuşak sert.
Ucu yumuşak herhalde sen ya.
He?
Ucu yumuşak herhalde, sert olur.
Bunun gibi işte ucu yumuşak, bedeni sert. Benim gözümde artık o şey. Shimano yani rahat rahat alınacak kamışlardan. Yazıldan sonra torikler geliyor. Hadi bir tane torik be. Aha.
Oha aldı.
Torik mi?
Yazılıydı galiba.
Evet yazılı bir tane.
Yazılı yazılı.
Amma aldı lan.
Ha?
Aklımı aldı ha.
Ne oldu?
Çok güzel aldı diyorum.
Gördüm ben, bakmıyor muydun?
Yok. Torik lan.
Aa polis.
Tabii. Üf. Bak büyük boy gördün mü?
Vallahi. Sert de geliyor herhalde. Sabah yapmıyor bak.
Ben sana dedim. Gelecekler.
Oo, vampirlere bak Caner. Dur o çıkarmaz, söyleyeyim ben sana.
Pamuk fena. He?
O çıkarmaz mı?
Saniyede alırım. Basmayalım dikkat et. Dur bir dakika.
Ne?
Yapma işte onu, elime saplayacak şimdi.
Çıkarayım penseyi.
beş saniye sonra başlayacak çırpınmaya. Ah.
Bak bunlar yoktu.
Bunlar yeni boylar.
Yo buymuş işte. üç yedi yüz, iki yedi yüz.
Hmm.
Bekle.
Evet arkadaşlar, güzel bir torik. Of. Toriğin güzelliğine bak. Ah. Güzel bir torik aldık. Peşinde olan herkese rast gelsin. Bir ton bıçağı getirsene, bir ton. Torik girdi artık, tamam. Bıçağı versene. At ya da at. Ben şunu şey yapana kadar kullan. At, bir tane daha torik çıkar.
At at at. At.
Oo, statik var ya ya ya.
O bu ses çıkarmış hali.
Vallahi ya.
Al bakayım. Balık ellerle bir sigara iç ama kendin yak. Ee be oğlum nasıl aldın lan öyle?
Görmedin mi sen? Ben net gördüm. Tekte aldı, tekte aldı.
Çıkıp aldı. Çat.
Hiç arkasından bile göstermedi kendini. Bakıyordum ben. Olmadı ya.
Heh. Yak cigaranı iç.
Olmadı. Hareketler başladı bak. Vallahi yan çek. Oradan girdiler.
Açık yapıyor hayvan diyorum sana.
Bunlar neden oluyor biliyorsun değil mi?
Neden?
Rodos'ta.
Her şey bir bokum var zaten. Cik takılır, <laughs> orfozu atarsın. <laughs> Hayvan yakınlamaz, lodosu atarsın. <laughs> Hep bir şeyleri bokluyor. <laughs> Hava pis dersin, onu dersin, bunu dersin. Hep bir şeyleriniz var. Taktın mı?
Bak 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 tam sağıma.
Tam sana at işte. At işte tam sana.
Atamadım bak.
Oradalar.
Bak tam karşında dümdüz at. Hafif bir yönü. <coughs> Atamadım ya sana göstereceğim diye.
Senin attığın yerin orada atladıklarını gördüm ben.
Burada da tam karşında da vurmuşum.
Kıvranma.
He?
Kıvranma, balık orada.
Tamam orada da var, tam senin karşında da var. Orada da çıkıyor. Aha işte bak. Aman akıllı. Niye iş yapıyor bunlar ya? Ha vurdu. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Güzel, güzel.
Torik galiba bu Gürtan.
He?
Torik galiba bu.
Çekebileceksin değil mi?
Ayıpsın.
Yapıştırıyorum bak.
Yapıştırma. Karışır. Git şey Fikret abinin yerinden at.
Sağa çekiyor.
Gelecek çünkü sana doğru.
Evet, sağa çekiyor.
Çekil bakayım. Çok sağa gidiyor. Niye bu kadar gitti bu ya?
Öyle boşluğa göre yazılı olabilir.
Bu kadar gezmez yazın ha. Ne bu?
Yazılıdır. Torik değil mi yazılı?
Torik gibi geldi bana da. Yazılı.
Yazılı ya.
Torik torik.
Torik mi?
Torik mi lan bu? Ne bu?
Aferin.
Ah, gelsene.
Yazılı mı? Bilmiyorum ne olduğunu.
Çek şunu. Bırak.
Oldu.
At. Ee, evet arkadaşlar. Sabah suyunda gene. Bu da beşiklerden bir tane. Aşağı yukarı bir beş beş buçuk tartarız. Yazılı. Çizgiye bastırdık. Peşinde olan herkese rast gelsin. Şimdi balığı söndürelim.
Kılıfı nereye koydum oğlum ya? Arkadaşlar balığı söndürüyoruz ki eti tatlı olsun. Gittiler mi?
Ha geliyorlar değil mi? Hafif mesafemde sağ bir önü.
Ha sen evet. Ha geliyorlar valla. Açıkta iyi olmuyor yalnız bu iş.
Ha?
Açıkta.